Eline sağlık. Mühendislerle görüşebildin mi?
Hı hı. Konuştum.
Ne oldu oğlum, niye durgunsun sen? İnşaatta bir şey mi oldu?
Yok anne. İnşaatla alakalı bir şey yok. İyi gidiyoruz. Başka bir şey sıkıldı canım.
Ne oldu?
Mühendislerle kulüpte toplantı yaparken yan masada birkaç kabzımal konuşuyorlardı. Konuşmalarını duydum.
Ne dediler?
Portakalı konuşuyorlardı.
Ha. Ay, ay bu yıl çok portakal yaptı. İyi ki kiraya verdik o bahçeleri biz, değil mi?
Anne bizim gücümüz kuvvetimiz yerinde. Hesabımızı da iyi yapıyoruz. Ama gücü olmayana zor. Tonlarca portakal dalında çürüyecek şimdi.
Evet. Alıcı yokmuş.
Yo, alıcı da varmış. Konuşurlarken duydum.
Hmm.
İstanbul tüccarı kilosunu yirmi beş kuruştan alırız diyorlarmış. Alıcı var yani.
E bu millet niye ağlıyor o zaman? Battık battık diye madem alıcı var.
Bu kan emicilerin yüzünden anne. Çiftçiye malına talep yok deyip fiyatı düşürüyorlar. Gariban da ne yapacağız, nasıl geçineceğiz diye kıvranırken bunlar parasına para ekliyorlar. Dert bu.
Vicdansızlar. Ahlaksızlar.
Öyle. Benim de canım sıkıldı biraz. Hayır, narenciye işinde olsak sırf bu haysiyetsizlere inat. Gideceğim bütün mallarını parasını verip alacağım yani.
Al oğlum. Al. Çukurova'da birisi mağdur kalmışsa Yamanlar her zaman elini uzatmıştır. Bizim işimiz olsun olmasın al.
Çiftçinin yarasına merhem oluyorsun yani.
Sen Çukurova'nın Demir Bey'isin. Zarar edeceğini bilsen bile o garibana elini uzatacaksın. Beylik vermekle olur oğlum, sen de biliyorsun. Tabii canım.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.